Ne yapıyorsun Pere?
Kediyle oynuyorum.
Kedi ne yapıyor?
Peşimden geliyor.
Köpeğin peşinden mi geliyor? <laughs> Kedi ama yere koy köpeği, o zaman takip ettirelim hadi. Bakalım takip ettir bakalım gelecek mi? Heh. Gerçekten peşimizden geliyor ya. İlginç değil mi? <laughs>
Neyse artık o bizim kedimiz oldu. Ne yapalım? Serbest bırakmanın bir yolu yok.
Bizim kedimiz mi oldu?
Evet.
Aa, gerçekten <laughs> takip ediyor kedi. Kedi takip ediyor ya. Çok ilginç.
Baba gel, nereye gideceksen Dolmabahçe Sarayı'na gelir şu kedi, gelir.
Gelir mi?
Tramvaya da biner.
Bak tramvaya geliyor. Hadi gel gidelim. Yetişmemiz lazım. Çabuk.
Kedi de geliyor ama.
Tamam gel, yetişmemiz lazım.
Ama kedi de geliyor tramvaya.
Gel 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 gel.
Kedi tramvaya.
Gelsin gelsin. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak tramvay. Hemen yetişmemiz lazım. Giderse ne yapacağız?
Evet. <laughs> İmdat, ben gidelim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Baba biraz koş. Koş baba biraz.
Koşuyorum koşuyorum. Sen de koş.
Az kaldı.
Git söyle tramvaydaki amcaya ne zaman kalkacak de. Binebilir miyiz de. Git bakalım.
Söylemeyeceğim.
Neden?
Baba.
Gel. Gel bakalım hadi bin. Bin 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 geç.
Ne?
Çık hadi çık. Hadi çık. Biniyoruz hadi bin. Geç bakalım, dikkatli git. Hadi dikkatli git. Hadi bakalım. Hadi bakalım, geliyorum abi. Otur bakalım, oraya oturabilirsin. Hadi. Oraya otur. Pere otur aşkım. Oraya otur, tamam oraya otur. Bunu al. Kucağına al bunu. Tamam mı?
Bunu da şuraya koyalım.
Tamam bu burada dursun. Ben orada oturacağım, sen orada otur, tamam mı? Çünkü seni çekeceğim ya. Bekle hemen, ben kartı basıp geleceğim. Tamam bir saniye. Dur birazdan yaparız. Heh. Heh. Sen orada dur bakalım. <laughs> Nasıl? Güzel mi tramvay? Şimdi giderken bir daha çekeriz, tamam mı?